İlk düdük geliyor ve mücadeleye ev sahibi takım başlıyor. Hem Balıkesir'e hem Erokspor'a Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda başarılar diliyoruz. Dengeli çıkıyor Balıkesir. Sağda elini kaldıran Celal Emir. Ona doğru mu? Yerden bir pas, offside beklentisi, devam işareti. Plase vuruş, top ağlarda gol. Top filelerde. Top ağlarda Oğuzhan Aynaoğlu. Orada Erokspor savunması bir offside beklentisi içindeydi. İşte bakın burada bu pozisyonda araya atılan topta Oğuzhan içeri doğru sokuldu ve bu plase vuruş. Balıkesirspor karşılaşmada bir sıfır öne geçiyor. Şahan'ın asisti, Oğuzhan Aynaoğlu'nun golü. Sağ tarafta Oğuzhan Aynaoğlu pasını verdi, cezalarında tehlike. Şimdi yerden gol pozisyonu, bir vuruş ve son müdahale savunmadan geldi. Çok kritik bir hamle Aziz Aksoy'dan. Hakem Gürel Uzuner kalecilere baktı, yardımcılara baktı ve ikinci yarı başladı. Bu yarıda iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi uzun bir top ileri Oğuzhan Aynaoğlu. Oğuzhan çekti topu geriye. Yerde ve penaltı. Anıl Taşdemir yerde ve karşılaşmanın hakemi Gürel Uzuner beyaz noktayı gösteriyor. Anıl Taşdemir yerde, müdahalede bulunan Recep Kalkan ve penaltı kazanıyor ev sahibi takım. Anıl Taşdemir geliyor. Hakem işareti verdi. Anıl geldi. Anıl vurdu ve gol. iki sıfır oluyor. Penaltı golüyle Balıkesirspor Esenler Erokspor karşısında durumu iki sıfır yapıyor. İşte Anıl'ın plasesi. Kaleci Yaren ters köşede. Balıkesirspor iki, Erokspor sıfır. Abdurrahman kullandı korneri. Yüksek bir top geldi arka tarafa doğru. Elle oynama itirazları var sevgili seyirciler. Yardımcı hakeme bakıyor o bölgede Berk Taşkın. Berk görüntüde bir penaltı beklentisi var.
Evet. Doğa! Doğa! Doğa!
Şimdi cezalarına boş kale! Top ağlarda! Top ağlarda gol! Farkı bire indiriyor Erokspor. Bomboş Enes Soy topu ağlara gönderdi. Dakika altmış. Durum iki bir oldu. İşte pozisyon, bir anlık hata. Bakın burada Enes bomboş kale. Farkı bire indiriyor Esenler Erokspor, bir kez daha izliyoruz. İyi taşıdı topu o bölgede Hakkı ve son dokunuş. İle oynadı Hüseyin. Çalımı attı. Rakibin üzerine gidiyor Hüseyin. Duvar pasına girdi. Ceza alanı dışı. Şut pozisyonu. Şut ve dışarı.
Top çok iyi oturdu ayağına. İdris, İdris'ten sağa, sağ tarafta Onur, orta pozisyonu arıyor. Çekti topu yanındaki Abdurrahman'a. Onun ortası geliyor. Ters vuruş! Ters vuruş sevgili seyirciler. Abraham yıkıldı. doksan artı iki, durum iki iki. Abraham yıkıldı. Balıkesirspor iki, Erokspor iki. İşte Abraham'ın kendi kalesine attığı gol. Durum iki iki. İşte Ziraat Türkiye Kupası bu. İşte Türkiye Kupası bu. Yaren Sözer böyle seviniyor kaleci. Maç bitti. Balıkesirspor iki, Esenler Erokspor iki ve bizleri uzatma bölümü bekliyor sevgili seyirciler. Ve düdük çalıyor. Uzatmaların ilk yarısına Erokspor başladı. Top ortada. Şimdi İdris, İdris vurabilir. İdris geldi. İdris vurdu. Kalecinin müdahalesi. Korner. İdris geldi, vurdu ve kaleci Atilla çok iyi uzandı.
Muammer, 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 Muammer.
Korner geldi. Kafa! Yaren! İkinci hamle olmadı. Yaren! Mükemmel kurtarış. Ve karşılaşmanın hakemi bitirdi. Balıkesir'de tur atlayacak takımı penaltı atışları belirleyecek. Mırsiç geliyor. Mırsiç. Mırsiç ve top ağlarda. Penaltılarda Balıkesir bir sıfır öne geçiyor. Kaleci Atilla dikkatli. Onur geliyor. Onur geliyor. Dışarı atıyor. Onur kaçırdı penaltıyı. Çok üzgün. Düdük çalıyor. Oğuzhan geliyor. Oğuzhan vuruyor ve gol. İkinci penaltıyı da gole çevirdi ev sahibi takım. Kaptan Mert geliyor. Mert geldi. Mert vurdu ve gol. Penaltılarda iki bir oldu durum. Oltion geliyor. Oltion, Oltion ve gol. Balıkesir penaltıları kaçırmadı. üç penaltının üçünü de gol yapıyor ev sahibi takım. Hakkı. Hakkı geldi topun üzerine. Hakkı vurdu ve gol. Hakkı'nın golü. üç iki şu anda durum. Serdar geliyor. Serdar geliyor. Serdar vurdu ve Yaren kurtardı penaltıyı. Muammer. Muammer geldi ve gol. Muammer'in golü. Şu anda durum üç üç. İşaret geliyor. İsmail. İsmail ve çıkarttı topu. Sevgili seyirciler, işte Yaren görüntüde.
Muharrem Öner işaret geldi. Muharrem geliyor. Muharrem vurdu ve bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Atilla görüntüde. Cedric geliyor. Cedric ve gol. Şu anda Balıkesir dört üç önde penaltı atışları sonunda. Berk geliyor. Berk ve gol. dört dört. Berat geldi. Berat vurdu ve gol. beş dört. Hüseyin Afkan işaret geldi. Hüseyin vurdu ve gol oldu. beş beş. Durum beş beş. Kaan Kayalı topu dikti geldi. Kaan vurdu direkt. Direkte patlıyor top. Direkte patladı top. İdris geliyor. İdris geldi. İdris vurdu ve gol. Top ağlarda gol. Üçüncü lig temsilcisi Esenler Erokspor Balıkesirspor'u kupanın dışına itiyor.